Fosil Avcısı'na hoş geldiniz. Fosiller Allah'ın yaratmasına en büyük delilleri teşkil ediyorlar. Yeryüzünde çok fazla fosil var. Biz de bu programda size Türkiye'deki en ünlü ve büyük fosilleri göstereceğiz. Fosil Avcısı başlıyor. Ormanlar çok önemli ve büyük tabiat harikaları diyebileceğimiz şeyler, canlılar barındırıyorlar. Fakat Kızılcahamam'da, Ankara'nın çevresinde öyle bir yerler var ki, öyle önemli yerler var ki, Bolu, Kızılcahamam, Beypazarı gibi yerlerde ormanlar fosil olmuş. Şimdi o fosil olan ormanları ziyaret etmenin vakti geldi. İşte karşınızda fosil orman. Kızılcahamam'daki Soğuk Su Parkı ülkemizin havası en temiz yerlerinden birisi. Her yerde mis gibi çam kokusu var. Bu büyük ormanda ağaçlar o kadar sık ki uzaktaki arkadaşlarınızı bile görmeniz bazen çok zor oluyor. Bugün Soğuk Su bölgesi Milli Park statüsünde. Devletin gözetimi ve güvencesi altına alınmış durumda. Biraz dağ yollarından da gittikten sonra fosil ormanına yaklaşıyoruz. Ve karşımıza çıkan tabelalar bize yol gösteriyor. Evet, şimdi bir tabela daha, fosil avcısı. Tamam, doğru yoldayız. Ne? Fosil avcısı mı? Neyse efendim, şaka bir tarafa, burası öyle böyle bir yer değil. Biraz sonra 20 milyon yıl öncesine uzanan bir zaman yolculuğuna çıkacağınız türden bir yer. Şu an bir taşlaşmış fosil ağacın yanındayım. Burası Kızılcahamam. Kızılcahamam'da bu bölgede, yani Soğuksu Milli Parkı'nın içerisinde bir fosil ormanı var. Yaklaşık 5 kilometre karelik bir alana yayılmış. İşte zamanında bilmeyen insanlar, buraya gezen insanlar tarafından alınıp bir kısmı götürülmüş filan ama 2003 yılında Doktor Eşref Atabey, jeoloji yüksek mühendisi ve paleontolog Gerçek Saraç beyefendi tarafından bir araştırma yapılıyor. Ve görülüyor ki 2003 yılında Türkiye'de çok büyük bir fosil ormanı var. Bu fosil ormanı da işte o zaman keşfediliyor ve milli park haline getiriliyor. Çeşitli çevre düzenlemeleri yapılıyor. Ve karşımızda dev taş gövdesiyle bir ağaç duruyor. Veya bir ağaç büyük taş gövdesiyle karşımızda fosil olarak bize merhaba diyor. Yaşı 20 ile 15 milyon yıllar arasında değişen bir rakama sahip. Yani bundan 15-20 milyon yıl önce oluşan bir volkanik patlama sonucunda etrafa saçılan büyük küller bu ağaçların taşlaşmasına yol açıyor. Onun kimyasal mekanizmasını biraz sonra söyleyeceğim. Ama çok enteresan bir şekilde dev kütleye sahip bu ağaçlarda bütün dokusu ayrıntılı bir biçimde görülüyor ama normal ağaçtan tek bir farkı bunun her yerinin taş olması. Evet, bu dev taşlaşmış ağacın şu an tam yanındayım. Aslına bakarsanız içine bile girebileceğim kadar geniş. Yani şöyle içine <laughs> giriyorum, geri çıkabiliyorum. Bayağı geniş maşallah, büyük gövdesi var. Bu bölge şu an Kızılcahamam'dayız, Soğuk Su'dayız. Bu alan, yani keşfedilen bu fosil ormanı alan aslında çok geniş bir yer. Şimdi burada 5 kilometre karelik bir alana yayılmış ama kuzeyde burası, Kızılcahamam tarafı. Güneyde Beypazarı, batıda Bolu, doğuda da Çankırı'ya kadar uzanan bölgede fosil ormanlarına çok fazla bir şekilde rastlanıyor. Nasıl bir ağaç fosil oluyor peki? Şöyle oluyor. Silis denen bir madde vardır. Silis yer kabuğunun %60'ını neredeyse oluşturur. Yani ayağımızı bastığımız ve taş dediğimiz, kaya dediğimiz, evimizi, işimizi üzerine koyup hayatımızı geçirdiğimiz yer kabuğunun neredeyse %60'ı silis. Silisyumun oksitle, yani oksijenle birleşmesiyle, oksitlenmesiyle oluşan maddeye silis adı veriliyor. Mesela silisyum dioksit bir silis. Kayaçların da neredeyse tamamını oluşturan element veya bileşik diyebileceğimiz bu kimyasal forma biz işte gördüğünüz gibi silis diyoruz ve fosilleşmenin temelini oluşturuyor. Dev ağaçları bile fosilleşmesine, yani taşlaşmasını sağlayabilecek kimyasal bir özelliğe sahip.
Jeologların burada yaşanmış hadise için anlattıkları şu şekilde. Günümüzden 15-20 milyon yıl önce yaşanan büyük volkanik patlamalar sonucunda havaya bol miktarda volkanik kül savrulur. Daha sonra bu küller bitkilerin üzerlerine dökülerek birçoğunun üzerinden belki bir daha kalkmamak üzere onları kaplıyorlar. İçerisinde bol miktarda silis de ihtiva eden volkanik küller geçen binlerce yılda işte bu ağaçların fosilleşmesine sebep oldular. Bu bölgede başka fosiller de var. Yalnız buradaki fosillerin hepsi az önce gördüğünüz kadar büyük değil. Şimdi biraz daha küçük olanının yanına doğru gidiyorum. Fosil ormanının dünyadaki benzer diğer fosil ormanlarından ayıran bir özelliği var. Bakın dünyada Brezilya, Almanya ve Çek Cumhuriyeti'nde de 290 milyon yıllar arasında yaşa sahip bir fosil ormanı var yaklaşık olarak. Yine Arizona eyaletinde, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Brezilya'da, Madagaskar'da 210 milyon yaklaşık yaşına sahip bir fosil ormanı var. İşte yine Arjantin, Çin, Avustralya'da 145 ila 210 milyon yıllar arasındaki yaşlara sahip taşlaşmış bir fosil ormanı bulunmakta. Gitgide yakın günümüze doğru geliyoruz. Belçika ve Güney Afrika'da 145 ila 65 milyon yıllar arasındaki yaşlara sahip bir fosil ormanı var. Ondan sonra 65 milyon yıla ile 1.7 milyon yıllar arasındaki çok geniş bir yaş aralığına sahip yine Kolombiya'da, Arjantin ve Amerika Birleşik Devletleri'nde, Çin'de silisleşmiş bir fosil ormanı var. Fakat bizimki Yunanistan ve Amerika Birleşik Devletleri'nde de örneği bulunan Miyosen dönemine ait 20 ila 11 milyon yılları arasına ait bir fosil ormanı. Yani bu yaşa sahip fosil ormanı sadece dünyada, Amerika'da, Yunanistan'da, komşumuz Yunanistan'da ve bizde bulunmakta. Başka fosilleşmiş ağaçlara doğru ilerliyoruz. Belki de birazcık koşur adımlarla gidelim. Evet. Koca ormanda volkanik atıklar tarafından kaplanarak fosilleşmiş ağaçları tek tek görüyoruz. Şimdi size biraz daha yakından göstereceğim. Burada taş olmuş ağaç. Daha önce de söylediğim gibi. Şimdi elime alacağım. Ama bayağı ağır. O yüzden biraz daha yaklaşıyorum.
Ciddi bir güç uyguluyorum ve hakikaten bu size söyleyeyim şu an 20 kilo olabilir. Hakikaten bayağı ağır bir şey. Silis çünkü bütün dokusuna işliyor ağacın. Ve bütün dokusuna işledikten sonra bunu fosilleştiriyor. Ben de size bunu böyle bakın her tarafını şöyle çevirerek göstereyim. Şimdi normal bir çam ağacına bakacağız. Bakın bu fosili. Hemen yanında bakın burada 1, 2, 3 tane ağaç var. Bunların hepsi de çam ağacı. Bu da bir çam ağacı. Bunun yaşı 15 milyon yıl. Onların yaşı ise çok daha genç. Bu yüzyılda çıkmış olan ağaçlar onlar. Aralarında kabuk deseni olarak, katman olarak hiçbir fark yok. Çünkü ağacın fosilleşmiş kısmının katmanlarına bakıyoruz. Katmanlarına kadar normal bir çam ağacı ile aynı. Ve bu bize evrim teorisinin kesinlikle yanlış olduğunu gösteriyor. Dev gövdesi bile bitkilerin hiçbir şekilde değişmemiş. Katmanları da değişmemiş. Katmanlarını oluşturan bitki hücreleri, onların hücre duvarları, oradaki selüloz çeperlere kadar bütün ayrıntısını tek tek fosillerinde görüyoruz. Ve hiçbir fark olmadığını, evrim teorisinin kesinlikle yanlış olduğunu anlamış oluyoruz. Şimdi bakın ben bunu tekrar yerine koyacağım. Evet. Şimdi başka ağaçlara bakmak üzere gidelim. Japonya'da bu fosilleşmenin nasıl olduğuna dair bir deneme yapılıyor. Tateyama Gölü volkanik bir göl ve doğal olarak içerisinde silis çok. Akahane isimli bir bilim insanı var, o da Japon. Orada araştırma yapıyor ve araştırmalarında doğal olarak gölün içerisindeki ağaç köklerinde silis küreciklerinin biriktiğini tespit edip dünyaya, bilim dünyasına makaleleriyle duyuruyor. Daha sonra bunu bir deneye dökülüyor. Yani deneye dökmeye karar veriyorlar. 2004 yılında bazı ağaç parçaları, kızıl ağaç parçaları bırakılıyor. 7 yıl bekletiliyor. 7 yıl sonunda o ağaç, bıraktıkları ağaç parçalarında hakikaten silis küreciklerinin toplandığı, ağaçların neredeyse yarısının silisle taşlaştığı ortaya çıkıyor. İşte bu bize bu fosillerin, yani bu ağaçların nasıl fosil olduğunu aslında açıklamış oluyor ve bilimsel deneyle ağaçların hakikaten silis birikmesi sonucunda taşlaşarak fosilleşebildikleri de ispatlanmış oluyor. Ve bu fosiller milyonlarca yıl ötesinden günümüze gelerek bize merhaba diyor. Bütün bir gövdesiyle, katman katman hücre yapısıyla hiç değişmediklerini bize belgeliyorlar.
Fosillerin tamamına bakıldığında tek bir gerçek ortaya çıkar. Yaratılış. Allah karadaki hayvanları, denizdeki hayvanları, uçan hayvanları ve bakterileri, bitkileri, bütün canlıları zamanı geldiğinde tek bir seferde ve mükemmel halde yarattığını bizlere göstermektedir. Fosiller bunun en büyük delilidir. Yani fosiller bizlere evrim teorisinin geçersiz olduğunu kesin bir şekilde ispat eder. Fosilleşme deniz ortamlarında, buzul ortamlarda, bataklıklarda ve çöllerde sıklıkla rastlanan bir jeolojik olaydır. Fakat burada gördüğümüz örnekler ise gerçekten çok sıra dışı. Koca ağaçlar bütün gövdeleriyle birlikte fosil olmuşlar. Milyonlarca yıl öncesinden günümüze hiç değişmeden gelmişler. Yeni programlarda, yeni fosil yataklarında görüşmek, buluşmak üzere. Hoşça kalın.